on beş Ağustos iki bin yirmi beş Başkent Yarka Yumurta üretim işletmelerindeyiz. Sevkiyatını yaptığımız Black Nick, Nick Brown yarkalarımızın yüklemesini gerçekleştiriyoruz. Başkent Yarka Yumurta olarak hiçbir şekilde aşısız hayvan sevk etmiyoruz. Tifo aşımız. Dörtlü karma. Ve çiçek aşısı.
Efendim. Açayım.
Sakarya, Adapazarı, İstanbul, Tokat müşterilerimize şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Kalitede her daim güvenin adresi Başkent Yarka Yumurta.